Viene.
Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı dans öğretmenliği öğretme programından memnun musun? Sana neler kattı?
Tabii ki. Adım Ayşen Yarımer. Aytunç Bentürk Dans Akademi öğrencisiyim. Aslında benim bu kursa katılmak amacım dans eğitmeni olmak değildi. Dansı fark ederek öğrenmekti. Bu amaçla başlamıştım. Yani normalde dans ediyoruz fakat kurallarına uygun dans etmeyi öğrenmek için bunun daha uygun olacağını düşünmüştüm. Ki çok şey kattı. Çünkü normal bir dans sınıfında sadece kadın hareketlerini öğreniyorsunuz. Ama burada hem kadın hem erkek hareketlerini öğreniyorsunuz. Hangi ritimde nasıl dans edeceğinizi öğreniyorsunuz. Dolayısıyla bana çok şey kattı teknik anlamda. Bunun haricinde de ruhsal olarak da çok şey kattı. Bir defa dans ettiğiniz zaman çok neşeli oluyorsunuz. Kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Hayata daha güzel bir yerden bakıyorsunuz. O yüzden bu deneyimi ben herkesin yaşamasını isterim. Bunun bir güzelliği daha oldu tabii. Bir sertifikam oldu. Dans eğitmenliği sertifikam oldu. Bu benim için bir başlangıç. Daha uzun bir yol olmasını istiyorum. Şartlar uygun olursa eğer eğitmenlik de yapmak isterim. Buradaki dans eğitmenleri öğretmenliğe ait her şeyi barındıran ve bunu çok güzel bir şekilde öğrencilerine aktaran eğitmenler. O yüzden onlara da ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben Sena Nur Seymen, 23 yaşındayım, öğrenciyim. Şöyle, ben 8 yaşından beri, hatta 8 yaşında ablanın önüne gelip ben buraya gelmek istiyorum diye ağlayan çocuklardandım. Dans benim için hep tutkuydu. Ama dans edebildiğimi fark ettikten sonra bir de bunu öğretebileceğimi fark etmek, bu kursta başka insanlara da yardım edebileceğimi ve bu tutkuyu aşılayabileceğimi görmek beni daha da üst seviyelere çıkardı tutku konusunda ve istek konusunda. O yüzden iyi ki gelmişim diyorum. Birilerine bir şey öğretmek, birilerine bir şey aşılamak dünyanın en güzel şeyiymiş. Bunu gördüm. Eğitmenlik çok güzel şeymiş.
Merhabalar, Seda Benker ben. Bir lojistik firmasında satış koordinatörü olarak çalışıyorum. Çok verimli bir program olduğunu düşünüyorum. Benim için şey kriteri çok önemliydi. 8 aylık sürecin sonunda ben bunu gerçekten uygulama olarak yapabilecek miyim? Yani sertifika almanın ötesinde. Açıkçası bunu çok rahat bir şekilde sağlayabildim bu okulda. Bu benim için çok büyük bir artı oldu ki pandemiye rağmen bizim dönemimizde böyle bir istisnai bir süreç oldu. Ama ona rağmen bu bayağı koşullar zorlanarak verildi bana. Bunun dışında bir de erkek hareketleri benim için çok zordu. Bu kadar zaman hep dans etmeme rağmen erkek hareketi dendiği zaman bir dururdum hep. Aslında çok daha kolay ve hatta bazı hareketlerde daha eğlenceli olduğuna karar verdim bu süreç sonunda. Bu benim için değişik bir deneyimdi, özellikle bu kısmı. Ve eskiden şöyle oluyordu. Dans ettiğimi duyanlar diyordu ki işte hadi bana öğret diyorlardı. Fakat ben o aşamada hemen yani sadece komut aldığım için asla hani hiçbir cümle bile söyleyemiyordum.
Şu anda bu çok benim için basit ve kolay bir süreç artık.
Merhaba, ismim Süleyman. 39 yaşındayım. Çok memnun kaldım öncelikle ve daha önceden dans ettiğimi düşünüyordum. Ama buraya gelip tekniklerini öğrenmek, akademik dillerini öğrenmek, en temelden başlamak bana yeniden böyle dans etmeyi öğretti diyebilirim. Çok güzel bir ortam.
Merhabalar, ben Sibel Bozkurt. 2,5 yıldır salsa ve Latin dansları ile ilgileniyorum ve MEB öğrencisiyim burada. Otelde acente satış şefi olarak çalışıyorum. Ben salsa yaparken sadece kadın figürlerine odaklıydım ama bu eğitim sayesinde erkek figürlerini de öğrendim. Hocalardan bir şeyler öğrenirken onların öğretme yetisini de öğrenmeyi öğrendik.
Arman Göçmez, öğretmenim. Kesinlikle çok memnun kaldım. Özellikle ABDA'da bu eğitimi görmek kesinlikle profesyonellerle yapılan çok güzel bir eğitimdi bizim için. Dans adına kendimi geliştirdim, teknik çok şey öğrendim. Usta öğreticilerle beraber eğitim aldım. Çok verimli geçti benim için.
Merhaba, Bahar ben, bankacıyım. Kesinlikle memnun kaldım. Öncelikle erkekleri anladım. Onların hareketlerini öğrenmeye <laughs> çalıştım. Ve daha temel düzeyden öğrendiğim için unuttuğum hareketlerimi de hatırlamış oldum. Daha kendime güvenilir oldum ve daha eğlenceli birisi oldum. Daha farklı danslara da katılmaya başladım. Ufkum genişledi diyebilirim yani.
Merhabalar, Tülay ben. Muhasebeciyim, mali müşavir oldum hatta. MEB sınıfına yazılmadan önce zaten Aytunç Bentürk Dans Akademisi'nin öğrencisiydim. Orta seviyeye kadar geldim. Sonra dedim ki bu iş burada kalmamalı. Ben bunu devam ettirmeliyim dedim. Yaklaşık bir senelik bir eğitim aldık. Burada olmaktan çok mutluyum. Bana hem dansla alakalı hem o arkadaş ortamıyla hem hocalarım anlamında çok büyük desteği olduğunu düşünüyorum. Bence herkes bir yerde hayatının bir yerinde dansı bulundurmalı. Hepinize şiddetle tavsiye ediyorum. Gelin, Aytunç Bentürk'e gelin. Hocalarımdan çok memnunum. Sınıf arkadaşlarımla aramda hiç herhangi bir problem hiçbir zaman için olmadı. Herkes birbirine çok cana yakın. Herkes birbirine her zaman için yardım eder. Destek olur. Her şey mükemmeldi ya. Böyle anlatabilirim herhalde. Ben çocukluğumdan beri hep dansçı olmayı ya da dans etmeyi çok isterdim. Bu hayalim bir gün Abda'ya gelirken oldu. Abda'yı aradım ve geldim. Başladım ve başladığım gün itibariyle her günüm dans ederek geçti. Hatta küçük bir ameliyat geçirdim. O benim için bir dönem bir engel oluşturdu. Ama ben değneklerimle bile dans ettim. Siz de dans edin. Her zaman için dans hayatınızda olsun.
Merhaba, ben Burcu. 4 yıldır bankacıyım. 2013 yılından beri de aslında dans ediyorum ama tamamen amatör olarak başlamıştım. Daha sonra biraz daha profesyonelliğe acaba gidebilir miyim diye düşündüm ve kendimi aslında ABDA'da buldum. Aslında ABDA'ya emanet ettim. Bir sene önce
MEB sertifikası için ABDA'ya geldim ve burada şu anda bitirdik. Söylediğim gibi aslında tamamen amatör başladığımız için işin çok içinde değildik. En azından kendim için çok içinde değildim. MEB programına başladığımızda en basic adımdan başlayarak her şeyin çok ayrıntısıyla öğrendik. Bazen hani şey durumunda bir basic adım için 2-3 haftamızı harcadık ve ne kadar önemli olduğunu gördük aslında. Bizde emekleri çok fazla. Atilla Hoca başta olmak üzere, elbette Aytunç Hoca başta olmak üzere emekleri çok fazla. Fazlasıyla yararını gördük.
Merhabalar, adım Dilan, soyadım Carus Uzun. Evliyim, bir kız çocuğum var. Öncelikle pandemi dönemine denk geldik. Bu bizim için biraz dezavantaj olsa da eğitim muhteşem geçti. Yaklaşık bir yıl kadar sürdü ve biz bu bir yılda kendimizi çok fazla geliştirdik. Özellikle eğitimle alakalı çok geliştirdik. Yani şu anda bir harekete baktığımda onu bir eğitmen gözüyle aslında süzebiliyorum. Nasıl anlatacağımı, karşıya nasıl geçireceğimi, öğrencilerime inşallah nasıl geçireceğimi aktarabiliyorum. Ve bu gerçekten bir sorumluluk hissiyatını da verdi. Eğitmenliğin ne demek olduğunu öğrendik. Bu MEB eğitimi gerçekten benim için çok avantajlı oldu, çok güzel oldu diyebilirim.
Adım Eda Kurşun, biyoloğum. Uzun yıllardır ilaç sektöründe kurumsal marka müdürlüğü yapıyorum. Bir süredir de aynı zamanda profesyonel iş hayatımın yanında dans ediyorum. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ben yıllar öncesinde ailem öğretmen olmamı da çok isterdi. Fakat öğretmen olamam ben, istemiyorum derdim. Şu anda Aytunç Benturk Dans Akademi Milli Eğitim Bakanlığı kursundan mezun oldum ve öğretmen olmaya, yani eğitmen olmaya hak kazandım. Herhalde hayatımda sadece dans hocası olmak isterdim diyebilirim. Şöyle, ben öncelikle sağlık sektöründe çalışan bir insan olarak dansın sağlık açısından önemine değinmeden geçemeyeceğim. Dans aslında hem beden sağlığı hem de ruh sağlığı için çok çok önemli. Ben akademinin kapısından girdiğim an itibariyle negatif enerjimi tamamıyla üzerimden atıp pozitif enerjiyle yüklendim uzun yıllar boyunca. Ve gerçekten dans size çok şey katıyor. Sadece dans etmek, yani bir spor gibi düşünmeyin. Hayatınızda inanılmaz olumlu şeyler katıyor. Bunlardan bir tanesi hem sürekli bir mutlu oluyorsunuz, pozitif enerji yükleniyorsunuz, duruşunuz, yürüyüşünüz değişiyor. Aynı zamanda iş hayatında da sizin motivasyonunuza motivasyon katıyor. Yani dans eden insanlar her zaman her yerde girişimci davranabiliyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı dans eğitmenliği müfredatı gerçekten çok etkili. Öncelikle hem yani danstan tekniğe kadar, ritimden müzikaliteye kadar birçok şeyi öğreniyorsunuz. Özellikle Bunu Aytunç Bentürk Dans Akademisi'nde bunu yapmak bence bir ayrıcalık. Kesinlikle bu programı aldıktan sonra herhangi bir yerde, hatta yurt dışında bile dans eğitmenliği yapabiliyorsunuz. Size ilgili bütün donanımı sağlıyor. Ben bundan dolayı çok memnunum.
Merhaba, ben Belde Alataş. 10 yıllık bankacılık, 3 yıllık da yöneticilik özel bir sektörde. İlk olarak şunu söylemek istiyorum ki Aytunç Bentürk Dans Akademi'ye ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Eğer mutlu olmak istiyorsanız, dünyadaki stresten arınmak istiyorsanız kesinlikle bu okula gelmelisiniz. Biz burada eğitmenliğin nasıl olması gerektiğini öğrendik. Dansları ne şekilde aktarmamız gerektiğini öğrendik. Ama ondan daha da önemlisi biz burada mutlu olmayı öğrendik diyebilirim. Kesinlikle hiçbir şey düşünmeden geçireceğiniz dakikalar bu okulda yaşanıyor. Ben hiç görmedim ki insanların okula bu kadar zevkle geldiğini. Normalde örnek veriyorum, çocuklar okula gitmek istemez. Benim kızım da aynı zamanda Aytunç Bentürk Dans Akademi'nin hem dansçısı hem de piyano öğrencisi. Biz çok seviyoruz. Sadece mutlu olmak için bile buraya gelmeniz gerekiyor.
Merhaba, ben Ecem. 6 senedir Aytunç Bentürk Dans Akademi'de dans ediyorum. Normalde öğrenciyim, hukuk okuyorum ama dans etmeyi çok seviyorum. Ve bunu başka bir boyuta taşımak istedim. Bunu ikinci bir meslek olarak yapmak istedim ve MEB sınıfına katıldım. Çok memnun kaldım. Zaten ben dans ediyordum ama Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bu sınıf çok farklı şeyler öğretiyor bize. Aslında biz dans etmiyormuşuz bile diyebiliriz. Ben dans etmeyi biliyordum ama artık dansı öğretmeyi de biliyorum.
Merhabalar, ben Deniz Baran. Program birçok açıdan bana çok şey kattı. Hem zaten 8-9 ay süren uzun bir programdı. Çok da detaylı bir eğitim aldık. Nasıl ders anlatılıyor? Başta şey dediler mesela, dansınızı geliştirmek için olan bir program değil, size eğitmenliği öğretmek için olan bir program. Ama ben dansımın da geliştiğini hissettim. En büyük aldığım fayda mesela ritim dersleriydi. Bir ritim bölümü oldu. 1-2 aylık. Orada mesela dans edişim değişti, şarkıları algılamam değişti. Daha çok sayardım önceden, saymadan hissetmeye başladım. Hissederek atmaya başladım adımlarımı. Bu da daha özgür dans etmeme yardımcı oldu. Başta fark etmedim ama anlatma konusunda da özgüven arttırıcı olmuş. Mesela bir kanalda seçmelere gittim. Dans eğitim videoları anlatılan bir kanalda. Ona başladım. Yakında yayına da girecek. Çok rahat kameraya ders anlatabiliyorum bu program sayesinde. O yüzden dans eğitmeni olmak isteyen, bu konuda ilerlemek isteyen herkese bu programı tavsiye ederim. Mutlaka gelmelisiniz.